Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız merkez orta saha transferinden sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizlere çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Galatasaray'da yeni sezon hazırlıkları yoğun şekilde devam ediyor. Cimbom bu süreçte 3 hazırlık maçına çıktı. Aslan hazırlık döneminde ilk karşılaşmasını LASK Linz'le oynadı ve maçı 3-2 kaybetti. Galatasaray'ın iki golünde de Metehan Baltacı sahneye çıkmıştı. Sarı Kırmızı ekip ikinci maçını ise Fortuna Düsseldorf ile oynadı. Okan Buruk'un öğrencileri sahadan 5-2 mağlup ayrıldı. Galatasaray'ın golleri Kerem Demirbay ve Dries Mertens'ten geldi. Son olarak Cimbom Treykin ile kozlarını paylaştı. Rahat bir karşılaşma geçiren Sarı Kırmızılar sahadan 4-1 galip ayrıldı. Cimbom'da sahneye Derrick Köhn, Hakim Ziyech, Dries Mertens ve Michy Batshuayi çıktı. Hücum hattında rahat bir performans sergileyen Sarı Kırmızılar 3 maçta kalesinde 6 gol gördü. Galatasaray 24 Temmuz'da Lecce ile hazırlık maçında karşı karşıya gelecek. Cimbom son karşılaşmasını ise 27 Temmuz'da Parma ile oynayacak. Sarı Kırmızı ekipte diğer yandan transfer harekatı devam ediyor. Galatasaray yaz transfer döneminde Michy Batshuayi'yi kadrosuna kattı. Ezeli rakibi Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren yıldız oyuncu Cimbom'a 3 yıllık imza attı. Ayrıca Sarı Kırmızı ekip Hakim Ziyech'in de bonservisini aldı. Transfer çalışmalarını yoğun şekilde sürdüren Cimbom sağ bek bölgesine Guéla Doué'yi transfer etmek üzere. Rennes kulübü ile 6 milyon avro karşılığında anlaşan Galatasaray'ın yaptığı sözleşmede ayrıca 2 milyon avroluk da bonus maddesi yer alacak. Fildişi sahili sağ bekin kontrat süresinin ise 4 yıl olduğu öğrenildi. Doué sezon başına 1.2 milyon avro net ücret kazanacak. Genç oyuncunun kısa süre içerisinde İstanbul'da olması bekleniyor. Diğer yandan da Cimbom yeni bir takviyeye hazırlanıyor. Doué transferinde mutlu sona yaklaşan Galatasaray rotayı bu kez ise orta sahaya çevirdi. Cimbom'un bir süredir de gündeminde olan Adrien Rabiot'u kadrosuna katmak için harekete geçtiği iddia ediliyor. Sarı Kırmızılı ekibin Fransız yıldızın menajeriyle temasa geçtiği ve nabız yokladığı ifade edildi. Deneyimli orta saha son olarak ise Juventus'ta forma giydi. Bonservisi elinde bulunan Rabiot'un şimdilik ilk tercihi İngiltere Premier Lig olarak gözüküyor. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano yıldız ismin ada kulüplerinden teklif beklediğini belirtti. Ancak Galatasaray'ın da transferde yoğun mesai harcadığı biliniyor. Fransız formasıyla Euro 2024'te oynayan Rabiot 5 maçta forma giydi. 29 yaşındaki orta sahanın bonservis değeri ise 35 milyon avro olarak gözüküyor.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Adrien Rabiot uzun zamandır gündemimizde olan bir oyuncu. Geçtiğimiz yaz transfer dönemi olsun, bu yılki transfer dönemi olsun sürekli arkadaşlar Rabiot gündemimize geliyor. Çünkü arkadaşlar bunun sebebi de kulüpsüz olduğu için şu an arkadaşlar hem İngiliz kulüplerinin hem de Türk kulübü olan diğer takımların da gündemine geliyor. Zaten arkadaşlar şu anda sürekli bize önerilen bir oyuncu. Galatasaray ise arkadaşlar menajerle şu anda iletişime geçti. Oyuncunun arkadaşlar maaş konusunda herhangi bir sıkıntı çıkarmayacak ama Rabiot ise arkadaşlar şu isteğini geri çevirmek çok zor. Şu anda arkadaşlar Rabiot aklına Premier Ligi koymuş. Oradan bir takımdan teklif bekliyor. Yaş arkadaşlar 29. Eğer arkadaşlar bu yaşta Rabiot'u Galatasaray'a getirebilirsek eğer gerçekten de çok büyük bir transfer imza atmış oluruz. Şu anda arkadaşlar ne Mourinho transferi bu kadar konuşmuş olur Türkiye'de ne de diğer transferler konuşulmuş olur. Tam tamına arkadaşlar bu yaşta Rabiot'u buraya getirmek gerçekten çok büyük bir transfer başarısı olur bizim için. O yüzden bu sezonki getirilen teknik direktörler olsun, oyuncular olsun hiçbir arkadaşlar Rabiot kadar konuşulmaz. Çünkü hem Juventus kariyeri arkadaşlar hem de Paris kariyeri olan iyi bir oyuncudan bahsediyoruz. Şu anda arkadaşlar zor bir transfer. Dediğim gibi oyuncu Premier Lig'den yani ada kulüplerinden kendisine teklif bekliyor. Ona videonun sonuna doğru değineceğim. Şimdi arkadaşlar isterseniz oyuncunun ilk önce bir transfer geçmişine bakalım. Ondan sonra videonun sonunda da sizlere bu bilgilerden bahsedip videomuzu bitireceğiz. Baktığımız zaman Rabiot 3 Nisan 1995 tarihinde Fransa'nın Saint-Maurice kentinde dünyaya geliyor. Profesyonel futbol kariyerine Fransa'nın Créteil altyapısında başladıktan sonra 1 Temmuz 2008 tarihinde İngiltere'nin köklü kulüplerinden olan Manchester City'ye yani onun altyapısına bedelsiz olarak transfer oluyor. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan bir sene sonra Créteil'in altyapısına geçiş yapıyor. Ondan ise 6 ay sonra arkadaşlar Pau FC'nin 19 takımına bedelsiz olarak gönderiliyor. 2010 tarihi geldiği zaman Paris Saint-Germain'in 17 takımına, bir sene sonra PSG'nin 19 takımına, yine arkadaşlar bir sene sonra ise artık Paris Saint-Germain'le birlikte profesyonel sözleşmeye imza atıyor ve burada artık Paris Saint-Germain'le birlikte profesyonel olmuş oluyor. Bir sene sonra arkadaşlar da Paris Saint-Germain kariyerinden sonra Toulouse'a kiralık olarak gönderiliyor. En sonunda da Paris Saint-Germain'e kiralıktan geri dönüyor ve artık Paris Saint-Germain'de 6 yıl boyunca üzerindeki formayı çıkarmıyor ve çok iyi bir performans gösterip takımın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Paris Saint-Germain sözleşmesi bittikten sonra ise oyuncu artık Fransa'nın dışına çıkmak istiyor ve İtalya'ya gidiyor. İtalya'da arkadaşlar orada da biliyorsunuz ki dünyanın en köklü kulüplerinden olan Juventus var. 1 Temmuz 2019 tarihinde de bedelsiz olarak Juventus'a imza atıyor. Burada arkadaşlar 5 yıl boyunca da Juventus'un forması hallettikten sonra 1 Temmuz 2004 tarihi itibariyle de kulüpsüz durumda Adrien Rabiot. 1.88 boyunda, halen daha da güncel olarak da Fransa'nın milli oyuncusu.
Mevkilerine bakacak olursak eğer merkez orta saha dışında yan mevki olarak hem ön libero hem de orta sahanın solunda da görev alabiliyor Rabiot. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer Rabiot istediği teklifleri ada kulüplerinden yani İngiltere'den bulamazsa eğer Türkiye Ligi'ne arkadaşlar yönelebilir. Yaş arkadaşlar gayet iyi. Hem boyu uzun, kafa toplarına çok fazla etkili. Kafa golleri de var arkadaşlar Rabiot'un. Ortası çok iyi. Pas anlamları arkadaşlar gerçekten çok üst düzey bir oyuncu. Eğer ki arkadaşlar Rabiot transferi Galatasaray'a fazlaya mal olacaksa veya da fazla bir paraya bu transfer için ihtiyaç duyacaksa bunun yerine arkadaşlar ben Wendel'in transfer edilmesini isterim. Bir önceki videomuzda zaten Wendel hakkında bilgi verdim. Oradan arkadaşlar bu videoya gidip tıklayıp oradan da bilgileri alabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar Wendel transferine Galatasaray büyük bir aşama kaydetti. 14-15 euroya kadar arkadaşlar Zenit kulübü şu an düşmüş durumda. Oyuncu arkadaşlar 4+1 şeklinde opsiyonlu şekilde sözleşme imzalandı. Oyuncu arkadaşlar Galatasaray'ı çok istediği için direkt olarak Galatasaray'la anlaşmaya vardı. Ondan önce arkadaşlar Barcelona ekibi Rusya'ya yani Zenit kulübüne bir temsilci göndermişti. Fakat Zenit kulübü değil de Wendel bizle anlaştığı için arkadaşlar Barcelona kulübü eli boş döndü. Şu anda arkadaşlar bonservis konusunda biraz da indirim yapılmaya çalışılıyor ama bence bu fiyatlarda arkadaşlar Wendel transfer edilecek. Rabiot'da arkadaşlar fırsat transferi, bir bölgeye bir tane oyuncu alıp bırakamazsınız. O bölgeye arkadaşlar iki tane bir oyuncu almanız gerekiyor. Hem Torreira hem Rabiot hem de arkadaşlar Wendel zaten olursa bu sene de şampiyon Galatasaray olmuş olur. Bizler de arkadaşlar merakla takip ediyoruz. Gelişmeleri sizlere aktaracağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Rabiot hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.